Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, bir oyun var. Subway Surfers, onu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şöyle gidiyorum şimdi oyunuma. Kutu kazandık en son biz. Onu göstermek istiyorum. Böyle. Bakın müzik çıktı, gitar. Böyle şeyler çıkabiliyor. Evet, şimdi play'e basarak oyunumuza başlıyoruz. Bende bu kız var. Böyle altınları toplamaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu altınları toplarken aynı zamanda böyle kutucuklar, hediyeler çıkıyor. Onları da toplam toplamaya çalışırsanız o hediyeleri kazanarak kıza filan değişiklik yapabiliyorsunuz. Altınları da toplayarak, parayla para toplayarak ne kadar paranız varsa o ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Yandım. İki sefer daha oynamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle play diyorum. Onları da göstereceğim yani. Şuradan basarak alabiliyorum tabii ki. Ve tabii ki kaykay aldım bakın. Çok eğlenceli bir oyun. Tabletlerde, telefonlarda, bilgisayarda e, yükleyebilirsiniz mesela. Çok eğlenceli. Kaç G B aldığını bilmiyorum ama Subway Surfers yazarsanız çıkar. Ya da altın toplamam. Her telefonda olduğunu düşünüyorum. Umarım vardır. Ama vardır büyük bir ihtimalle. Bu arada ben Samsung'dan oynuyorum. Yandık Allah. Geç gidiyorum. Bakın şuradaki şeyleri de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ya da ilk sefer oynadım. Ee, şimdi şuraya giriyorum. Aklıyorum. Buradan puanları falan bakılıyor. Ama ben şimdi bakmayacağım. Şuraya giriyorum. Niye? Buradan adamları işte seçiyorum. Parama göre. Bunlardan falan. Böyle bir oyun. Şimdi adam burada adam işte var filan. Bu yeniymiş. Burada bu arada girerek de böyle kaykaylar sahip edinebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada şeyler sahip edilebiliyorsunuz. Mesela bu şekilde. Ben biraz daha bunlardan açacağım. Bakın altın kazandırıyor. Harika bir şey. Ama tabii beklemeniz lazım bunun içinde. Bakın. Evet arkadaşlar. Koyuta basalım. Çıkalım. Arkadaşlar umarım oyunumuzu sevmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.